Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Sizlere bundan birkaç ay önce on beş saniyede hazırlayabileceğiniz sunum taktiğini göstermiştim. Şimdi ise daha gelişmiş, tamamen profesyonel bir dakikada nasıl sunum hazırlar, hazırlarsınız bunu göstermek istiyorum. Türkçe dil desteği mevcut. P D F olarak indirebiliyoruz. Diğer uygulama gibi şey değil. Hani sadece linkle paylaşım değil. Bunu indirebiliyoruz da. Ben sizin için indirdim. Böyle bir hesap oluşturdum. Daha sonrasında içeriklerimi girdim. Ve bu şekilde bana bir sunum hazırladı. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Gamma, şöyle gamma nokta app. Buraya giriyorum. Üye oluyorum. Ve bana dört yüz kredi veriyor. Bir, sos, bir sunum ne kadar yapıyor onu bilmiyorum. Ama dört yüz kredi veriyor. Herhalde bir üç dört tane tasarlayabiliriz. New Deck diyorum. Ve buradan ben present istiyorum. Şu an bir saniye ben template üzerinden gideceğim. Ya da new with A I diyerek, yani şu üç seçeneği de gösteriyorum size. Bir new deck diyerek kendiniz Notion'daki gibi girip oluşturabilirsiniz. Şablonlardan oluşturabilirsiniz. Yapay zekayla oluşturmak istiyorum diyorsanız bununla oluşturuyorsunuz. Burada sunum, döküm, doküman ve web site sayfası diye üç kategorimiz var. Biz sunumu seçiyoruz. Ve bana diyor ki sunumu neyle alakalı istiyorsun? Buraya Türkçe yazınca bende çıktı. Bakın bir adet sunumda kırk kredi. Çünkü ben girdiğimde dört yüz kredi vardı. Şu an üç yüz altmış. Dilerseniz buradan İngilizce de seçebilirsiniz ya da dediğim gibi İngilizce yazıp ya da Türkçe yazabilirsiniz. Türk, Türkçe'de sadece bazen aksaklıklar olabiliyor biliyorsunuz. Onu da siz düzeltirsiniz. Bir tane ana başlık bana yaz diyor. Yapay zeka ile sunum diyorum. Videoya uyumlu olsun diye.
Burada bekliyorum. Bana şimdi burada başlık sunu, başlıklar yazar mısın, alt başlıklar diyor. Hani neler içerecek? Ben yapay zeka nedir diyorum. Yapay zeka ne yapar diyorum. Yapay zeka kullanım alanları, yapay zeka sunum hazırlama. Continue diyorum. Daha sonrasında bana buradan bir tema seç diyor. Bakıyorum ya da buradan beni şaşırt butonuna da basarak kendisinin sizi şaşırtmasını isteyebilirsiniz. Ona basalım. Surprise me diyorum. Yani random, rastgele bir adet tema seçecek. Ama tabii ki de siz de kendiniz seçebiliyorsunuz. Ben surprise me dedim. Burada gördüğünüz gibi şu an yükleniyor. Onu hep beraber bekliyoruz. Evet, bekliyorum ben de sizinle beraber buraya geçebilirsiniz. Hadi şuradan continue dedim. Ve yazdığım metinleri şu an algılıyor yapay zekamız. Ve bakın, yapay zeka ile sunum. Tabi burada siz kendi isminizle oluşturacağınız için burada sizin kendi isminiz olacak. Hatta bunu isterseniz gördüğünüz gibi silebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi değişiklik yapabiliyorsunuz. Nedir? Tanım, tarihi, özellikleri, ne yapar? Gayet güzel. Kullanım alanları, bir kronolojik sıra yapmış. Güzel. Sunum hazırla. Güzel. Öznel değerlendirme, toplumsal yönler. Bakıyorum, görüyorum, diyorum ki süper, benim için yeterli. Dediğim gibi burada değişiklik de yapabilirsiniz, silebilirsiniz de. Bunu yaptıktan sonra burada sağ tarafta üç nokta var. Ve Export P D F seçeneğimiz mevcut. Buraya tıkladığımda bu sunumu P D F olarak indirmiş oluyor. Bize bu özelliği sunuyor. Bakın sağ tarafta da metin ekleme, görsel değiştirme, işte ayrıştırma yapmak için layout ekleme, video ekleyebilirsiniz.
Web sitesi, web sayfası, bunları da ekleyebilirsiniz. Uygulama ekleyebilirsiniz. Generating dedi. Biraz bekleteceğim sizi diyor. Ya da diyor ki bunu kapatırsan seni maille bilgilendireceğiz. Hani indirmen mümkündür diye. Buradaki görseli gördüğünüz gibi değiştirmiş. Change Layout'ta konumunu değiştirebilirsiniz. Bakın indirdi. Geliyorum, basıyorum. Ve yaptığım değişikliklerle beraber mesela burada buy hesap oluşturma diyordu. Onu kapattım ve bu şekilde artık sunumumu kullanabilirim. Her yerde gösterebilirim. İstediğim kişiye de gönderebilirim. Böyle kolay bir kullanımı var. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone olmayan varsa abone tuşuna basarsa çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.